Vestel televizyonlarda ışık yanıp sönüyor fakat televizyon açılmıyor. Bu neden olabilir? Bu problemin çözümü için şu adımları uygulayabilirsiniz. Ürününüzün bağlı olduğu priz veya sigorta bağlantılarını kontrol edin. Televizyonunuzun sağ veya sol tarafında yer alan P+ tuşu ile televizyonunuzu açmayı deneyin. Televizyonun yapısına bağlı olarak VGA, HDMI ya da DisplayPort ile görüntü aktarımı sağlanır. Bu kablolarda bir problem olması, yanlış yere takılması ya da temassızlık olması halinde görüntü gelmeyecektir. Kabloları tek tek kontrol ederek sorunu bulabilir. Eğer yanlış yere takmışsanız taktığınız girişin ismine dikkat edebilirsiniz. Örneğin HDMI 1 bölümüne taktıysanız televizyonunuzdan da görüntü verilecek kısmı HDMI 1 olarak seçmeniz gerekmektedir. Veya televizyona elektriği aktaran ve içerisinde yer alan bileşenlere voltajı veren güç kartının bozulması halinde tüm elektrik bağlantıları kesilebilir. Bileşenler gerekli elektriği almadığı için televizyona görüntü vermeyecektir. Eğer böyle bir sorun mevcut ise güç kartı değiştirilerek sorun ortadan kaldırılabilir. Güç kartında her zaman tamir ve onarım pek mümkün olmaz. En iyi performans ve kalıcı çözüm için değişim gerekebilir.